Uğurgil geliyor Uğurgil. Bekir de gidiyor Bekir. Bekir. Rezil ettim oğlum ben seni.
Salla hadi.
Tamam tamam hadi hadi.
Bir yerde bir beş dakika otursak mı lan? Bir beş dakika otursak. Merhaba.
Serdar sen bir salla.
Merhaba.
İşte aslan gibi dikilen adamlardan birisi ya.
Gel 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 gel. Gel. Bekir yanıma gel. Koş koş sigara istiyor koş. Hani sigara nerede? Yürü Bekir.
Cemal bulaşıkları mı yıkıyor? Oğlum o Bekir düşer la o merdivenlerden.
Kardeş beş dakika oturak mı?
Boş ver ne oturacak?
Oturak lan.
<laughs> Oturak mı? Aman.
Anasını.
Alarmı da vardır abi yüz otuz bir. Hadi hadi la şunu alın la.
Bak kalk.